Nazlı merhaba. Nazlıcığım biz iki medeni insan değil miyiz? Konuşamayacak mıyız seninle?
Sen beni medeni bir insan gibi değil de daha çok bir kaplan gibi düşün.
Başıma gelenlerden haberin vardır herhalde. Yani ben Savaş'ın anlattığını varsayıyorum.
Öğrendim evet.
Ee, yani bir geçmiş olsun diyemeyecek kadar nefret mi ediyorsun benden?
Ben senden nefret etmiyorum da. Ya sana bir şey soracağım Melisa. Sen bu dahiyane fikri kendi kendine mi buldun yoksa biri mi yardımcı oldu? Eski sevgili intihar şovları filan.
Ben senin bu kadar acımasız bir de üstüne paranoyak olduğunu bilmiyordum Nazlı. Da sen beni daha tanımıyorsun.
Gerçekten ölmek isteyen bir insan tanıdım ben. Onu sen de tanıyorsun. Evet, ben seni tanımıyorum Melisa. Ama sen hiç kendine zarar verecek biri gibi değilsin. Hatta kendi bencilliğin için başkalarının ruhunu yok edersin.
Nazlı. Kime neyin iyi geldiğini bilemezsin.
Savaş anlatmıştı. Sen oyun oynamayı seviyorsun. Arkadaşların da sana inanıyor değil mi? Onlara da oynuyorsun.
Neyse Nazlıcığım, sonuç olarak Savaş benim yanımdaydı. Onun yanındayken iyi hissediyorum kendimi, tamam mı? Savaş anlatmıştır herhalde sana aramızdakini. Benim salak kafam ya. Ayrılmıştınız siz değil mi? Savaş da böyle gelip bir anda bana müjdeyle anlatınca. Nazlı ben özür dilerim böyle abuk subuk müjde falan. Ya ben üzmedim değil mi seni?
Umurumda bile değilsiniz. Ne haliniz varsa görün, bana ne?
Selin, bu gece görüşelim mi? Buna çok ihtiyacım var benim.
Burada konuşsak olmaz mı ya?
Olur olur, o da olur.
Bir dakika Emre. Nazlı.
Ya ben burada durmak istemiyorum, gidiyorum.
Bir şey mi oldu sana?
Hayır, yalnız kalmak istiyorum sadece.
Selin lütfen peşinden gelme. Lütfen.
Abla tamam, yalnız bırak Nazlı ablamı biliyorsun. Ne yaptın Nazlı'ya?
Çekilir misin önümden?
Ne yaptın dedim. Bak seni yolarım kızım. Arkadaşına yaptım, sana da yaparım. Ne yaptın söyle.
Bence sen beni başkalarıyla karıştırma, tamam mı? Üzülürsün.
Hemen tehdit ha. Hemen olduğun buradan belli senin. Ya siz Naz'dan ne istiyorsunuz ya? Hepiniz Naz'dan ne istiyorsunuz? Mahvederim kızım seni ben. Hepinizi. Benim kardeşimi kimsenin üzmesine izin vermem ben.
Sana önümden çekil diyorum, tamam mı? Kimsenin bir şey yaptığı yok kardeşine. Kendi kendine triplendi gitti.
Yalancısın kızım sen. Yalancısın. Ya sen benim kardeşimin başına neler geldi biliyor musun? Ölüyordu Nazlı, ölüyordu. Uzak durun artık Nazlı'dan, yeter.
Hey yeter! Atın şunu dışarı artık.
Bana bak, hak ettiğinizi buluyorsunuz işte yavaş yavaş. Dur ablacığım. Gebertirim seni Tuğçe. Bak kaşınıyorsun.
Bence bu kadar atarlanma tatlım. Çünkü o C D'yi izleyip her seferinde keyifleniyorum. Bayan dudak güzeli.
Sen beni tehdit mi ediyorsun ya? Ne diyorsun sen? Tehdit mi ediyorsun?
Ee, İsviçre'ye gitmediğime göre seni dilediğim kadar tehdit edebilirim.
Tuğçe! Hiç tavsiye etmem. Hadi yeter artık bu kadar. Hadi.
Ali bırak ya.
Hadi Selin'ciğim hadi hadi gel.
Akıllı ol. Bunların hepsi tımarhanelik ya.
Hadi neyse, bir yemek mi yiyoruz, ne yapıyorsak yapalım hadi.
Gözyaşım içine aksa kim bilebilir sendeki sırları. Bir yüzüm güneşe baksa bir yanına.